Mümkün değildir. Öyleyse biz bu duygu ve düşünceyle bugüne kadar hareket ettiğimiz gibi bundan sonra da bu verimliliği artırarak devam edeceğiz. Bizim gönül dostlarıyla işbirliğimiz daha da artacak. İmkanlar itibariyle, mama imkanları itibariyle e, hayvanlara dönük, bu sokak hayvanlarına dönük gönüllü mücadele veren tüm gönüldaşlarımızı da biz bundan sonra daha da güçlü bir şekilde yanımızda görmüş olacağız ve onlarla beraber bu mücadeleyi daha da etkin hale getirmiş olacağız. Burada düşüncesinden işçisine varıncaya kadar emeği geçen tüm çalışanlarımıza ben burada teşekkür ediyorum. Emeği geçen müteahhide teşekkür ediyorum. Vaktinden önce bitirmesini istemiştik. dört Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü'nde bitireceksin kardeşim dedik. Daha resmi olarak ihale süreci bitmemiş olsa bile bugüne yetiştireceksin ve bugün açacağız, hizmete, tanıtıma sokacağız dedik. Ve o da gece gündüz gayret göstererek bu tesisi bitirmiş oldu. Hemen sağ taraftaki boşluğa da inşallah yine nezih bir depo, mama deposu yapılacak. Orada da yedek mamalarımızın depolaması yapılıp oradan da dağıtım işlemleri